Kısmi toplamlar dizisi bir serinin ilk n teriminin toplamını temsil eder. Toplamını temsil eder. Yani S1 A1 artı A2 değil A1, S2 A1 artı A2, S3 A1 artı A2 artı A3 iken bu böyle gidecek, devam edecek. Gidiyor Sn'e kadar gelecek ve bu Sn A1 artı A2 artı arada bir sürü n'e kadar olan terim ve AN gelecek. Buna kısmi toplamlar dizisi denir. Toplamlar dizisi denir. Şimdi bu soruda bunu ilk önce görebilmemiz için şöyle yapmamız lazım. Bunu ilk bir parçalamamız gerekiyor. Peki K bölü K artı 1 faktöriyel şuna eşittir. 1 bölü K faktöriyel eksi 1 bölü K artı 1 faktöriyel. Peki neden? Bunun hemen ispatını yapalım. Bunun biz paydasını K artı 1 faktöriyel ile bunun paydasını K faktöriyel ile genişlettiğimiz zaman ne elde edeceğiz? K artı 1 faktöriyel eksi K faktöriyel bölü K faktöriyel çarpı K artı 1 faktöriyel. Şimdi ben bu K artı 1'i açacak olursam K artı 1 çarpı K faktöriyel eksi K faktöriyel. Bunu da K faktöriyel parantezine aldığım zaman K artı 1 eksi 1'den paydada ise neyimiz vardı? K faktöriyel çarpı K artı 1 faktöriyelimiz vardı. K faktöriyeller gitti. Burada birler gitti. Bunun sonucunda ise biz K bölü K artı 1 faktöriyel elde etmiş olduk. O zaman ben gelip artık seride şunu yazabilirim. K'dan başlayıp sonsuza giderken 1 bölü K faktöriyel eksi 1 bölü K artı 1 faktöriyel olarak yazabilirim. Şimdi bu K'dan başlayıp giden bir seri. Biz bunu kısmi toplamlar dizisini yani ilk n terimini yazmak istiyoruz. O zaman K'dan başlatıp n'e kadar olan terimleri yazmamız gerekir. Sn'imiz K'dan başlayıp n'e gidecek. 1 bölü K faktöriyel eksi 1 bölü K artı 1 faktöriyeldir. Şimdi bunun birazcık açılımını izleyelim. Yani şöyle yapalım. Mesela K eşittir 1 için burası 1 bölü 1 faktöriyel eksi 1 bölü 2 faktöriyel. Bu S'nin açılımı. K eşittir 2 için 1 bölü 2 faktöriyel eksi 1 bölü 3 faktöriyel.
Artı 1 bölü 3 faktöriyel eksi 1 bölü 4 faktöriyel gidiyor gidiyor gidiyor. En sonunda ise 1 bölü n'e kadar geldiğim zaman 1 bölü n faktöriyel eksi 1 bölü n artı 1 faktöriyel gelmiş oldu. Burada şunu görüyoruz. Böyle sadeleşiyor. Bunlar birbirini yok ediyor. Bir nevi teleskopik seri hatta bu. Ama biz bunu kısmi toplamlar dizisinden bulmak istediğimiz zaman böyle ifade etmemiz gerekiyor. O zaman ben bu serinin toplamını bulmak için ne yapıyorum? Bu S'nin limitini alıyorum. Limit n sonsuza giderken S'en alıyorum. Ve bunun sonucu bana toplamın verecek. S'nin. O zaman limit n sonsuza giderken S'nimiz ne çıktı burada? 1 bölü 1 faktöriyel 1'dir. 1 eksi 1 bölü n artı 1 faktöriyel gelmiş oldu. Bu da bunun sonucuna bakacak olursak payda her zaman artmaya devam ediyor. Burası 0'a gidiyor. Burada bir sabit sayımız 1 var. 1'den 0 çıktığı zaman sonuç 1 kalacak. Yani bunun toplamının sonucu 1.